Herkese tekrar merhabalar. Bugünkü videoda, kuvvet çeşitleri ve Newton'un ikinci hareket yasası üzerine durulmuştur. Önce, kuvvet çeşitleriyle başlayalım. Kuvvetleri duruma göre farklı şekilde sınıflayabiliriz. Mesela, cisme temas ederek onu harekete zorlayan kuvvetler ve temas etmeden etki eden kuvvetler, yani alan kuvvetleri, gibi. Verilen şekilde temas kuvvetleri ve temas gerektirmeyen kuvvetlere örnekler verilmiştir. İki cisim arasındaki fiziksel olarak temas yapan kuvvetler, A, B ve C iken, fiziksel olarak temas gerektirmeyenler ise, D, E ve F'dir. Genel olarak fizikteki temel kuvvetler temas gerektirmeyen, yani alan kuvvetleridir bunlar. Kütle çekim kuvveti, elektromanyetik kuvvet, nükleer kuvvet ve zayıf kuvvettir. İki kütleli cisim arasında kütle çekim kuvveti vardır. Ancak gündelik hayatımızda bu kuvveti göremeyiz çünkü etkisi çok büyük kütleli gezegenler veya yıldızlar arasında görülebilir. Bizim güneş etrafında dolanmamız veya ayın dünya etrafında dolanması bu kuvvet sayesindedir. Elektromanyetik kuvvet ise, elektriksel yükler arasında veya mıknatıslar arasında yükün veya kutupların cinsine göre hem itme hem de çekme kuvveti şeklinde karşımıza çıkabilir. Nükleer kuvvet ise, atom çekirdeğinde etkin olan kuvvettir ve çekirdeği bir arada tutan kuvvettir diyebiliriz. Zayıf kuvvet ise, daha çok belli radyoaktif bozulma süreçlerinde ortaya çıkan atom altı parçacıklar arasında etkin olan kuvvettir diyebiliriz. Kuvvetlerin sınıflanmasından sonra şimdi, Newton'un ikinci hareket yasasını incelemeye başlayabiliriz. Bu yasaya göre, bir cismin ivmesi veya hızındaki değişim, ona etki eden net kuvvetle doğru orantılı ancak onun kütlesiyle ters orantılıdır. Bir cisme net bir kuvvet etki ediyor ise, bu kuvvet, harekette değişimlere yol açar ki, bu da ivme olarak ifade edilir. Ancak, bir cismin kuvvet olmadan da hareket ettiğini hatırlayınız, sabit hızlı hareket gibi. Bu kanunu, matematiksel olarak, toplam bileşke kuvvet veya net kuvvet eşittir ma olarak ifade edebiliriz. M kütleli bir cisme uygulanan kuvvetle onun ivmesi arasında bir grafik çizersek alttaki grafik gibi doğrusal bir eğimli doğru elde edilir. Ki, bu eğim sabit olup cismin kütlesine eşittir. Burada toplam kuvvet net kuvvet olup, bileşke kuvvete eşittir. Ayrıca buna, dengelenmemiş kuvvet de denir. Eğer cisim tek boyutta değil üç boyutta hareket ediyorsa her bir doğrultu için F eşittir ma bağıntısı ayrı ayrı yazılıp incelenmelidir. Ayrıca, SI'da kuvvetin birimi Newton'dır ve N ile gösterilir. Bu da 1 kilogram metre bölü saniye kareye eşittir. Şimdi, kütle çekimi veya yerçekimi kuvveti üzerinde duralım. Yerçekimi kuvveti, dünya üzerinde olan her cisme etki eden kuvvettir ve yönü dünyanın merkezine doğrudur. Newton'un ikinci yasasına göre bu kuvvet F, mg'ye eşittir.
Bu kuvvet cismin yeryüzündeki ağırlığı olarak da bilinir. Cismin kütlesi ne kadar büyük veya küçük olursa olsun cismin kütlesine göre yerçekim ivmesi aynıdır, değişmez. Newton kanunlarında kütle, eylemsizlik kütlesidir ve cismin hareketindeki değişime karşı koyma direnci olarak tanımlanır. Yerçekimi kuvvetindeki kütle ise, cisim ile dünya arasındaki yerçekimi ile belirlenir. Deneyler, yerçekimi kütlesi ve eylemsizlik kütlesinin aynı değerde olduğunu göstermektedir. Şimdi, birkaç kavramsal soru ile konumuzu bitirelim. Birinci soru. Bir araba batıya doğru 20 metre bölü saniyelik sabit süratle ilerliyor iken ona etki eden net bir kuvvet var mıdır? Cevap, araba hangi tarafa sabit süratle giderse gitsin ona etki eden bileşke kuvvet her zaman sıfırdır. Diğer soru, verilen araba duruyorken ona etki eden herhangi bir kuvvet yoktur ifadesindeki yanlış olan şey nedir? Bu ifadeyi nasıl düzeltebilirsiniz? Cevap, burada araba ile ilgili olarak birkaç farklı durum olabilir. Mesela, araba hareket halinde iken kısa bir süreliğine durmuş olabilir. Durduktan sonra ters yönde hareket ediyorsa durma anında arabaya etki eden bir kuvvet etki eder. İkincisi, araba yeryüzünde durduğu için onunla her an bir yerçekimi kuvveti ve onu dengeleyici bir kuvvet etki eder ama bu kuvvetler dengededir. Bu durumlara göre ifade düzeltilebilir. Mesela, durgun halde duran bir arabaya etki eden bileşke kuvvet sıfırdır denebilir. Diğer bir soru, bir cismin ivmesi yok ise bu cisme net bir kuvvet etki edebilir mi? Veya bu durumda uygulanan net kuvvet sıfır olmak zorunda mıdır? Cevap, Newton'un ikinci hareket kanununa göre bir cismin ivmesi olabilmesi için evet ona net bir kuvvet etki etmesi gerekir. Eğer cismin ivmesi yok ise cisme etki eden net kuvvet de sıfır olmalıdır. Son soru, bir cisme bir kuvvet etki etmektedir. Bu durumda cisim ivmesi sıfır olabilir mi? Bu durumda cismin hızı sıfır olabilir mi? Cevap, burada cisme bir kuvvet etki etmesini nasıl anlamamız gerekir? Eğer bunu net kuvvet olarak düşünürsek net kuvvetin etkisi altında cisim ivmeli hareket etmek zorundadır. Newton'un ikinci hareket yasası ve hiçbir zaman ivmesi sıfır olamaz. Ancak bu durumda anlık olarak cismin ivmesi değil hızı hareketin herhangi bir noktasında sıfır olması mümkündür, aşağıdan yukarı fırlatılan cismin en üst noktasındaki durumu gibi. Eğer kuvveti net kuvvet değil de dengelenmiş herhangi bir kuvvet olarak düşünürsek, yerde duran bir taş gibi, o zaman bu cisme kuvvet etkili ama bileşkesinin sıfır olduğu için ivmesinin ve hızının sıfır olabileceğini veya ivmesinin sıfır olup sabit hızla hareket edebileceğini söyleyebiliriz. Bu şekilde bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki konu, etki tepki prensibi üzerine olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalınız. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız.